Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetli depremlerin ardından can kaybının elli bini aştığı depremlerin on bir şiddeti düzeyinde hasara yol açtığı belirtildi. Depremin büyüklük ve şiddet ölçekli olarak iki ölçeği vardır. Büyüklük deprem sırasında ortaya çıkan enerjinin büyüklüğünü belirtir. Bugüne kadar en büyük depremin bin dokuz yüz altmış yılında dokuz nokta beş büyüklüğündeki Şili depremi olarak bilinir. Kahramanmaraş ve Elbistan depremleri yedi nokta beş şiddeti üzerindeydi. Fakat bu depremler şiddeti düzeyince on bir şiddeti düzeyinde hasara yol açtı. Binlerce bina yıkıldı. Altyapı sistemi çöktü, köprüler yıkılıp demiryolu rayları hasar gördü. Bölgede büyük ölçekli heyelanlar oluştu. Depremin şiddeti ise on bire ulaştı. dokuz saat arayla gelişen bu iki depremin dünyada eşi benzeri olmayan bir yıkıma yol açtığı belirtiliyor. En ağır yıkımın yaşandığı Antakya son iki bin yılda dördüncü büyük depremini yaşamış oldu. Milattan sonra yüz on beş yılında oluşan ilk depremde iki yüz altmış bin kişi can vermişti. Milattan sonra beş yüz yirmi altıda yaşanan ikinci büyük depremde yine iki yüz elli bin kişinin can verdiğine dair kayıtlar bulunmakta. bin sekiz yüz yirmi iki yılındaki depremde ise yirmi bin kişi hayatını kaybetti. Geçtiğimiz Nisan ayında yapılan ölçümlerde depremin yaşandığı tarihten itibaren yirmi bin artçı deprem meydana geldi. Bu korkunç rakam depremin ne kadar şiddetli olduğunu gözler önüne seriyor. Uzmanlar tarafından yapılan açıklamada artçı depremlerin iki yıl daha sürebileceği belirtildi. Peki depremlerde kaç katlı binalar daha fazla risk taşıyor? Birinci deprem kuşağında yer alan binalardan özellikle dört ve sekiz katlı arasındaki binalar deprem yüklerine daha fazla maruz kalıyorlar ve hasar durumu çok daha büyük oluyor. Yıkım ile karşılaşabiliyorlar. Deprem bir ve iki katlı binalar ile yirmi ve üzeri katlı binaları etkilemiyor veya daha az etkiliyor. Depremde binanın sallanması iyi midir yoksa kötü müdür? Binaların çok sallanması yıkılacağı anlamına gelmez. Yapının sağlam olması veya yeni olması deprem için oldukça önemlidir. Eski binalar depreme çok fazla mukavemet gösteremiyor. Deprem sırasında en üst katta oturanlar ne yapmalı? Deprem sırasında en üst katta oturuyorsanız binayı terk etmeye çalışmayın. Çünkü deprem sırasında hem merdivenler hem de asansör sizin için çok daha büyük tehlikedir. Paniklemeyin ve sakin olun.